Geçen sefer Aristoteles'le e, insanın kendi içindeki o savaşa odaklanmıştık. Hani akıl ve arzular arasındaki bitmek bilmeyen çekişmeye.
Evet, irade zayıflığı meselesi.
Aynen. Ve o analiz insanın tek başına ele alındığında ne kadar kırılgan olabildiğini göstermişti. Biraz yalnız bir tabloydu, değil mi?
Kesinlikle bireyin iç dünyasına odaklıydı.
Ama bu hikayenin sadece bir yarısıymış meğer. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani dışarıya bakıyoruz. Aristoteles için etik arayış tek başına bir dağa çekilmek değil.
Tam tersi.
Tam tersi, diğer insanlarla kurduğumuz bağlarda anlam buluyor. Konumuz dostluk ya da onun deyişiyle filya. Ve bu Aristoteles için öyle hani olsa iyi olur denecek bir lüks falan değil.
Hayır hayır, çok daha temel bir şey.
Çok daha ileri gidiyor. Dostluk iyi bir yaşamın mutlak temeli, yani olmazsa olmazı.
Kesinlikle.
Bu bölümde de işte senin için hazırlanan kaynakların derinlerine inerek Aristoteles'in gözünden ilişkilerimize bir nevi check-up yapacağız. Dostluk nedir, kaç türü vardır ve neden toplumun çimentosu olan adaletten bile daha temel olabilir?
Bu antik bilgelik günümüz içinde çok şey söylüyor aslında.
Kesinlikle. Gelin birlikte bunun peşine düşelim. Öyleyse en temelden başlayalım. Aristoteles, hiç kimse bütün iyiliklere sahip olsa bile dostsuz yaşamayı seçmez diyor.
Evet, bu çok iddialı bir başlangıç cümlesi.
İddialı. İlk bakışta biraz klişe gibi gelebilir ama bir düşünelim. Her şeye sahip, zengin, güçlü bir insan neden bir dosta ihtiyaç duysun ki? Yani her şeyi satın alabilir zaten.
İşte bu soru Aristoteles'in insan doğasına dair o keskin gözleminin tam merkezinde yer alıyor. Ona göre dostluk bir tercih değil, eee, hayatın her aşaması için neredeyse biyolojik bir ihtiyaç gibi.
Biyolojik bir ihtiyaç, ilginç.
Mesela gençler için dostlar tecrübesizlikten kaynaklanan hataları önleyen birer rehberdir. Seni hani yanlış yola sapmaktan alıkoyarlar.
Yani bir nevi hayat sigortası gibi, gençken hata yapmanı önleyen bir akıl hocası.
Kesinlikle. Yaşlılar içinse bu durum tam tersine dönüyor. Yaşlılıkta sana destek olacak, bakımını üstlenecek, yani zayıfladığında seni ayakta tutacak olan yine dostlarındır.
Hı hı.
Güç ve zenginlik sahipleri için de durum farklı değil. Aristoteles şunu sorar, servetini ve başarılarını paylaşacak kimsen yoksa o servetin ne anlamı kalır ki?
Doğru. Tek başına bir kutlama, kutlama sayılmaz.
Aynen öyle. En büyük zenginlik bile onu takdir edecek bir dost gözü olmadan anlamsızlaşır. Fakirler içinse dostluk çoğu zaman hayattaki tek sığınak zaten.
Yani dostluk hayatın hangi evresinde olursan ol bir boşluğu dolduruyor. Gençken tecrübe boşluğunu, yaşlılıkta güç boşluğunu, zenginlikte de anlam boşluğunu.
Çok güzel özetledin, evet.
Peki bu kadar temel bir ihtiyaçsa Aristoteles'in tanımı ne? Her kanka dediğimiz kişi onun standartlarına göre bir dost mu sayılıyor? Yani sadece birinden hoşlanmak yeterli mi?
Kesinlikle değil. Aristoteles bu konuda çok titiz.
Ona göre bir ilişkinin dostluk sayılabilmesi için üç sac ayağının da e, sağlam olması gerekir.
Nedir onlar?
Birincisi karşılıklı iyi niyet. Yani her iki tarafta birbirinin iyiliğini istemeli. Ama burada kritik bir detay var. Arkadaşının iyiliğini ondan bir çıkar beklediğin için değil, sırf o iyi olsun diye istemelisin.
Sırf kendisi için yani.
Sırf kendisi için. Buna eunoia diyor.
Tamam, iyi niyet ama bu tek taraflı olamaz, değil mi? Ben birinin iyiliğini gizlice isteyebilirim, o bunu hiç bilmeyebilir. Bu dostluk sayılmaz herhalde.
İşte bu da ikinci koşul. Karşılıklı bilinç. Bu iyi niyetin her iki tarafça da bilinmesi ve farkında olunması şart. Senin habersizce birine hayranlık duyman ya da onun iyiliğini dilemen dostluk değildir.
Anladım.
O kişinin de senin iyi niyetini bilmesi ve sana karşı aynı iyi niyeti beslemesi gerekir.
Tamamdır. İyi niyet var, bu niyetin karşılıklı farkındalığı var. Üçüncü ne?
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi bu niyetin aktif bir sevgiye dönüşmesi. Yani pasif bir umarım iyi olur dileği değil, eyleme dökülen somut bir çaba.
Harekete geçmek yani.
Aynen. Kısacası Aristoteles'in kendi ifadesiyle özetlersek, dostluk karşılıklı olarak bilinen iyi niyettir. Yani iyi niyet, bu niyetin farkındalığı ve eyleme dökülmesi. Üçü bir arada olmak zorunda.
İşte burası bence günümüzdeki o Facebook arkadaşlıklarından iş ilişkilerine kadar her şeyi açıklayan kısım.
Evet, çok iyi bir filtre.
Aristoteles bu üç koşulu sağlayan her ilişkinin de aynı olmadığını söylüyor. Dostlukları üç ana kategoriye ayırıyor, değil mi? Bu ayrım ilişkiler ağımızı anlamak için müthiş bir araç gibi duruyor.
Kesinlikle. Ve bu ayrımı dostluğun temelindeki sevilen şeye göre yapıyor. Yani arkadaşında neyi sevdiğine, neye değer verdiğine bağlı olarak dostluğunun türü de değişiyor.
Odak noktası ne yani?
Tam olarak o. Birinci tür hazza dayalı dostluk. Bu özellikle gençler arasında çok yaygındır. Birlikteyken keyif aldığın, eğlendiğin, hoşça vakit geçirdiğin için o kişiyle arkadaşsın.
Klasik üniversite parti arkadaşı yani. Birlikteyken çok eğlenirsin, harika anılar biriktirirsin ama mezuniyetten sonra hayatlar değişince, o ortak zevkler kaybolunca bağ da zayıflar.
Aynen öyle.
Çünkü aslında sevdiğin şey kişinin kendisi değil, ondan aldığın o keyif hissi.
Tam olarak bu. Zevkler değiştiğinde veya o ortak keyif kaynağı ortadan kalktığında bu dostluk da kolayca biter. İkinci türse çıkara dayalı dostluk.
Hmm.
Burada da taraflar birbirlerine sağladıkları fayda veya yarar nedeniyle birlikteler. Birbirlerine bir konuda yardım ediyorlardır, işlerini kolaylaştırıyorlardır.
Bu da networking dediğimiz şeyin antik Yunan versiyonu sanki. İş dünyasında çok yaygın.
Evet, evet.
Bu kişi benim için faydalı, onun çevresi geniş diye kurulan ilişkiler. Fayda ortadan kalkınca o ilişki de buharlaşıyor.
Aynen öyle. Aristoteles bu iki dostluk türünü tesadüfi olarak nitelendirir.
Çünkü bu ilişkilerde insanlar birbirlerini kendileri oldukları için değil, onlardan elde ettikleri bir haz ya da çıkar için severler. Bu yüzden de gelip geçicidirler.
Tamam, bu ilk ikisi biraz yüzeysel, hatta biraz çıkarcı geldi. İnsanın umudu kırılıyor. Herhalde o gerçek dediğimiz dostluk bu üçüncü türde saklı değil mi? Erdeme dayalı dostluk.
Evet, bu Aristoteles'e göre dostluğun zirvesi, mükemmel hali. Bu dostluk sadece iyi ve erdemli insanlar arasında kurulabilir.
Sadece.
Evet, sadece. Çünkü burada sevilen şey, kişinin sağladığı haz ya da çıkar değil, doğrudan doğruya karakterinin kendisidir. Arkadaşını o olduğu için, onun dürüstlüğünü, cesaretini, adaletini, yani erdemlerini sevdiğin için seversin.
Bir saniye, bu kulağa biraz elitist gelmiyor mu? Yani sadece bir avuç bilge ve erdemli insan mı gerçek dost olabilir? Geri kalan bizler ne yapacağız? Bu biraz karamsar bir bakış açısı değil mi?
Çok yerinde bir soru. Evet, ilk bakışta elitist görünebilir ama Aristoteles'in kastı şu. Bu bir ideal. Herkesin ulaşmaya çalışması gereken bir hedef ve bu dostluğun en önemli özelliği kalıcı olmasıdır.
Kalıcılık.
Çünkü haz ve çıkar gibi değişken ve dışsal şeylerin aksine, erdem karakterin istikrarlı ve içsel bir özelliğidir. İyi bir insanın karakteri kolay kolay değişmez. Dolayısıyla bu karaktere dayalı dostluk da sarsılmaz.
Onu diğerlerinden ayıran temel özellik bu kalıcılık ve koşulsuzluk yani. Arkadaşının iyiliğini sırf o iyi olduğu için istemek.
Ve işin ilginç yanı şu, erdeme dayalı bu mükemmel dostluk aslında diğer iki türü de doğal olarak içinde barındırır.
Aa, nasıl yani?
Erdemli insanlar doğaları gereği birbirleri için hem hoşturlar hem de faydalıdırlar. Çünkü iyilik hem keyif verici hem de yararlıdır. Yani gerçek bir dostla hem harika vakit geçirirsin hem de ondan destek görürsün. Ama
Ama dostluğunuzun nedeni bunlar değildir.
işte bu. Bunlar dostluğun güzel sonuçlarıdır sadece.
Aristoteles bu tür dostlukların çok nadir olduğunu da söylüyor. Sadece erdemli insan sayısı az olduğu için mi yoksa başka sebepleri de var mı?
İki temel nedeni var. Birincisi, dediğin gibi erdemli insan sayısı azdır. İkincisi ve daha önemlisi, böyle derin bir bağın kurulması zaman, emek ve karşılıklı tecrübe gerektirir. Öyle ilk görüşte kurulamaz.
Yani birlikte bir şeyler yaşamak lazım.
Birlikte zor zamanlardan geçmek, birbirinin karakterini farklı durumlarda test etmek gerekir. Bizdeki tuz yemiş olmak tabiri gibi. Aristoteles bu dostluğun zamanla demlendiğini ve birbirini gerçekten tanımaya dayandığını söyler.
Peki bu erdem dostluğu hep denkler arasında mı olmak zorunda? Yani benzer yaştaki, benzer statüdeki insanlar arasında mı? Hayatta hep eşit ilişkiler kurmuyoruz. Bir babayla oğul, bir yöneticiyle yurttaş.
Veya öğretmen-öğrenci.
Aynen. O ilişkiler ne olacak? Bunlar da dostluk sayılabilir mi?
Evet, sayılabilir ama farklı koşullarla.
Aristoteles bu noktada çok pratik bir çözüm sunuyor. Eşit olmayanlar arasındaki ilişkilerde anahtar kelimenin eşitlik değil, orantı olduğunu söyler.
Orantı mı? Nasıl yani?
Şöyle ki, her bir taraf diğerine kendi değerine ve konumuna orantılı bir sevgi ve karşılık vermelidir. Mesela bir baba oğlundan saygı bekler, oğlu ise babasından bakım ve destek bekler.
Anladım.
Veya bir yönetici vatandaşından itaat beklerken, vatandaş da yöneticiden liyakat ve koruma bekler. Üstün konumda olan daha fazla saygı görür, altta olan ise daha fazla fayda ve yardım alır. Bu orantı korunduğu sürece.
İlişki yürüyor.
Eşit olmayanlar arasında da kalıcı ve sağlıklı bir dostluk kurulabilir. Aristoteles'in ifadesiyle eşit olmayanlar arasında dostluk orantıyla sürer. Denge bozulduğu anda ilişki de bozulur.
Bu çok mantıklı. Yani iş yerindeki bir mentor-menti ilişkisi gibi. Mentor tecrübesini ve rehberliğini sunar, menti de saygısını ve çalışkanlığını sunar. Denge bu. Herkesin eşit derecede aynı şeyi vermesi değil.
Konumuna uygun olanı vermesi. Tam olarak bu. Bu orantı ilişkinin adaletini sağlar.
Adalet dedin. İşte bu beni en çok meraklandıran bağlantıya getiriyor. Aristoteles, bu anlattığımız çok kişisel, çok özel olan dostluk kavramını alıp nasıl oluyor da toplumun temeli olan adaletle ilişkilendiriyor. Biri sıcak ve kişisel, diğeri soğuk ve kamusal iki kavram gibi duruyorlar.
Bu bağlantı, Aristoteles'in etik felsefesini siyaset felsefesine bağlayan en güçlü köprülerden biridir. Ona göre dostluk ve adalet temelde aynı alanla ilgilenir. İnsanların birbiriyle olan ilişkilerini düzenlemek.
Evet.
Azık aralarında önemli bir fark var. Adalet minimumu talep eder. Herkese hak ettiğini vermek, dostluk ise maksimumu hedefler. Arkadaşına hak ettiğinden fazlasını vermek.
Yani adalet bir taban çizgisi, dostluk ise tavan.
Harika bir benzetme ve buradan yola çıkarak o meşhur ve çarpıcı iddiasını ortaya atıyor. Dostluğun olduğu yerde adalete daha az ihtiyaç vardır.
Bu inanılmaz bir laf. Bir dakika, yani bütün o mahkemeler, yasalar, polis teşkilatı hepsi aslında dostluk bağları zayıfladığında devreye giren bir B planı mı?
Tam olarak bunu söylüyor. Çünkü gerçek dostlar aralarındaki sorunları çözmek için bir mahkemeye veya yasaya ihtiyaç duymazlar. Zaten birbirlerini gözetir, korur ve hak ettiğinden fazlasını vermeye gönüllü olurlar.
Vay be.
Bu yüzden bir toplumu, bir devleti asıl bir arada tutan şeyin soğuk yasalar değil, vatandaşlar arasındaki sıcak politik dostluk, yani bir tür uzlaşma, ortak iyiye yönelik bir bağlılık olduğunu savunur.
Vatandaşlar birbirini hasım olarak değil, bir tür dost olarak görürse o devlet en sağlam devlettir.
İşte bu, günümüzün kutuplaşmış toplumları için o kadar geçerli bir tespit ki. İnsanların birbirine olan güveni ve dostluk bağı azaldıkça daha fazla kurala, daha fazla denetime, daha fazla mahkemeye ihtiyaç duyuyoruz. Aristoteles iki bin dört yüz yıl öncesinden bugünün toplumsal krizine ayna tutuyor resmen.
Aynen öyle. Dostluk, adaletin en mükemmel ve en işlevsel halidir onun gözünde.
Özetle Aristoteles için dostluk sadece iki kişi arasındaki hoş bir duygu değil, karşılıklı iyi niyete dayanan, karakter ve erdem gerektiren, zamanla inşa edilen etik bir ilişki.
Tam anlamıyla etik bir ilişki.
Sürdürülen iyi bir yaşam sanatına dönüşüyor.
Birlikte iyi yaşama sanatı.
Aristoteles bu konuyu bir sonraki kitapta daha da derinleştirecek ve insan en çok kendini mi sevmeli yoksa dostunu mu gibi o can alıcı soruların peşine düşecek. Oraya da mutlaka geleceğiz.
O da çok heyecanlı bir tartışma.
Kesinlikle.
O zaman son olarak sana ve bizi dinleyenlere bir düşünce bırakalım.
Lütfen.
Aristoteles'in bu üçlü dostluk ayrımını, yani haz, çıkar ve erdem dostluğunu bir an için düşünün. Kendi hayatınızdaki ilişkileri bu filtreden geçirdiğinizde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor?
Çevremizdeki bağlar daha çok hangisine dayanıyor?
Evet. Ve belki daha da önemlisi, zamanın bu kadar kısıtlı, ilişkilerin bu kadar hızlı tüketildiği modern dünyada, o nadir bulunan erdeme dayalı bir dostluğu kurmak ve onu yaşatmak için ne gerekiyor?
Bu üzerine epey düşünülmesi gereken bir soru.
Belki de en büyük yatırım budur.